Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size bedelli askerlikte gördüğümüz eğitimleri anlatacağım. Önceki videomda günlük yaptığımız şeyleri anlattım. Oradan bakabilirsiniz. Yani çok ayrıntıya girmeyeceğim. Şu saatte kalktık, bu saatte şunu yaptık diye. Direkt eğitimler üzerinden geçecek bu video. Ve ilk iki günü de bir videoda anlatmıştım. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Üçüncü gün arkadaşlar bize görgü kurallarını anlattılar. Rahat, hazır ol, ast üst ilişkisini anlattılar. Etrafı gezdiler. Dördüncü güne geçiyoruz arkadaşlar. Bayrak, flama. Bunu bize anlattılar ve buna karşı saygı duymamızı söylediler. Kayıt olduğumuz yere gittik. Webcam'den fotoğrafımızı çektiler. Yatak ve dolap düzeniyle ilgili bilgi verdiler. Yatak düzenini nasıl, yorganı, yastık kılıfını nasıl bağlayacağımızı, takacağımızı gösterdiler. Koğuştan görevli seçiyorlar. Koğuş görevlisi koğuşun temizliğiyle alakalı. Ve ranz arkadaşınızla buddy oluyorsunuz. Buddy. Askerin içine fotoğrafçılar, oraya gidip vesikalı fotoğraf çekildik. Dördüncü günde böyle bitti. Beşinci güne geçiyoruz. Sivil eşyaları, valizlerimizi bizden aldılar. Yürüyüş çalışması yaptık. Ve duş vardı. Duştan sonra da dışarı çıkmadık. Bina içindeydik. Altıncı günde tören alanına geçtik. Alay komutanı bizim konuşma yaptı. Ondan sonra eğitim alanına geçtik. Sonra mangalara ayırdılar bizi. Manga takımın daha küçük hali oluyor. Takımı yine dörde bölüyorlar. Yürüyüş çalışması yaptık. Dolap ve yatak düzeni oldu yine. Selam durma ve sonra yüzbaşı geldi. Yüzbaşı bizle bir konuşma yaptı. Sonra 7. gün benim nöbetim vardı. 8-12 bina içinde nöbetim. Sonra yürüyüş ve selam çalışması yapmışlar. Mıntıka yaptık. Ve koğuş süpürdük, temizledik. Bugün 8. güne geçiyoruz. Cumartesi günü öğleden önce yürüyüş eğitimi yaptık. Öğleden sonra serbestti. 9. gün pazar tamamen serbest. Sadece içtimalar oluyor. 10. gün bağcık bağlamayı gösterdiler bize. Botun ilk 3 bağcığı düz veya ilk 4 bağcığı düz gelmesi gerekiyormuş. Aşağıdan yukarıya, sonrakiler çapraz gelmesi gerekiyormuş. Bunu gösterdiler. Herkes bunu yaptı. Silah dağıtıldı. Silahın tutuşu, yürüyüş şekli gösterildi. Ve sonra konferans oldu. Konferansa gittik. Konferanstan da tören alanına geçtik. Tören alanında yürüyüş çalışması yaptık. 11. gün silah sökme takmayı gösterdiler. Yine konferansa gittik. Konferanstan sonra tören alanına gittik. Tören yürüyüşü oldu. 12. gün silahla nasıl nişan alınır? Silahla ilgili teknik bilgiler verildi. Silahsız hareketler çalıştık. Silahsız hareketler şöyle. Silahsız hareketler 2 diyor, 3 diyor. Her hareketin kendi bir şeyi var. Bu bedensel bir hareket. Atıyorum birisini çömeliyorsun kalkıyorsun. Birisini şınav pozisyonu alıyorsun falan. Bunları gösterdiler. Tören yürüyüşü oldu. 13. gün silah aldık. Eğitim alanına geçtik. PTT işleri olanlar PTT'ye gittik. Sonra koğuş ve tuvalet temizliği oldu. Bayağı iyi bir temizlik yaptık çünkü öbürsü gün general gelecekti, paşa gelecekti. 14. gün paşa geldi. Sıkıntılı bir gündü. Diken üstündeydik bildiğiniz. Eğitim alanına geçtik. Nasıl siper alınır, yerde oturarak ayakta nasıl nişan alınır bunları gösterdiler. Paşa gittikten sonra rahatladık. 15. gün cumartesi, 16. gün pazar. Bu iki gün direkt tamamen serbest eğitim. 17. gün silah aldık. Nişan alma kağıdı getirdiler. Oradan nereleri vuracağımızı gösterdiler. Silahın nişan ayarını yapmasını gösterdiler. Çamaşır yıkama günü oldu. İsteyen çamaşırlarını getirip yıkattı. Tören alanına gittik. Tören alanında bu sefer bir konferans verdiler. Yemek şirketinden birisi konuştu. Yemekleri yiyin, en azından bir şans verin tarzı bir konuşma yaptı. 18. gün yastık kılıfı ve pikeleri teslim ettik, yıkandı. Komutanlarla bir soru cevap tarzı bir etkinlik yaptık. Uzanarak siper alma uygulamalı olarak yaptık. Eğitim alanında bir yürüyüş çalışması yaptık. 19. gün 6 aylık normal acemi askerlerin töreni olduğundan dolayı biz serbest olarak takıldık. 20. gün atış yapacağımız gün silah atış atacağımız yere geçtik. Takım takım. Orada sıra bekledik ve atışımızı yaptık. 20. gün acemilerin yemin töreni vardı. Onları izlemeye gittik. Ondan tören bittikten sonra tören provası yaptık orada. 22. gün tören provası yaptık. Öğleden önce, öğleden sonra serbesttik. Pazar günü serbesttik. Valizleri almak isteyenler valizlerini aldı. 24. gün öğleden önce tören provası yaptık. Ve sonradan bizden sonra gelecek celp için çadır kuracak askerler vardı. Onlar ayrıldı. Diğerleri tören çalışması yaptı ve geri kalanlar sivil eşyalarını, valizlerini aldı. Ve akşam bize 3 tane poşet dağıttılar. 25. gün son günümüz. Pike, yorgan ve yastık kılıfını çıkardık, teslim ettik. Törenimizi yaptık, yemin törenimizi yaptık. Sonra önceki gün bize dağıtılan 3 poşete, bir poşete botlar, bir poşete parkamız, diğer poşete de gömlek ve pantolonumuzu koyduk. Eğitim alanına geçtik. Sıra sıra teslim ettik. İmza attık teslim ettiğimize dair. Servis belgemizi verdiler. Komutanlarla bir konuşma yaptık. Ve sonra askerlikten çıktık arkadaşlar. Ve askerimiz bitmiş oldu. Bu videomda şimdilik bu kadar. Diğer videolarıma bakmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.